Hadi bakalım. Buranın sorumlusu kim baba?
Seyit Burhanettin
Kim? Nerede? Buranın kişi olarak sorumlusu kim? Onu arıyoruz.
İzin verseniz ya. Geç abla, biz çekelim. Geç.
Gel abi. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hayır, hayır neredesin? Hayır neredesin? Allah hayırlı versin.
Hadi. Hayırlı evlat. Hadi bakalım. Tamam.
Biraz daha geri
Girmeyin, girmeyin abi, girmeyin.
Çiçek kardeşlerim oynayalım. Şöyle biraz arayı açalım.
Selamlar.
Hoş geldin.
Evet abi, nasılsın?
Sizden başlayalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Merhabalar.
Sayın Milletvekilim hoş geldiniz.
Evet, sağ olun arkadaşlar. Sağ olun.
Bak komutanım ne göster.
Teşekkür ederim.
Konuşacağım
Yine şekilde çiçeklerimizi
Konuşmak istiyorum, engelli.
Alalım abi. Selamünaleyküm.
Orayı komple alsana, hepsini, hepsini.
Gel abi, biraz daha gelir misin?
Yok, kişi yok.
Murat Cahit Cingil Başkanımız yok.
Başkanım. Hadi. Gidelim mi bekleyelim? Nasıl karşıladık falan bir şey.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanı'nın baskısıyla böyle basın açıklaması yapacağız. Biraz önce konuştuk, orada tekrarlayacağız. Ülkemiz hepimizin bildiği gibi büyük mücadele içinde. Bir tarafta terörle mücadele, diğer tarafta depremle mücadele. Bu konularda gerçekten Türkiye olarak çok başarılı olduğumuzu, çok başarılar kat ettiğimizi bütün dünya alem gördü, görüyor.
6 Şubat'ta yaşadığımız büyük bir deprem felaketi var. Asırlardır gördüğümüz en büyük felaket. Bu felakete karşı başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere devletimiz ilk andan itibaren gerek tedbiri aldı, vatandaşımızın yanına koştu. Vatandaşımız da 81,5 milyon vatandaşımız da devletimizin yanına koştu. Dolayısıyla karşılıklı işbirliği içinde omuz omuza, el birliğiyle bu deprem felaketinin yaralarını sarmak için mücadeleyi başlattık ilk andan itibaren ve şu anda bu devam ediyor. Bu çerçevede bu mücadele devam ederken silahlı kuvvetlerimiz de bu milletin bağrından çıkan, aynı zamanda Peygamber olarak da bilinen Türk Silahlı Kuvvetleri gerçekten ilk andan değil, ilk saniyeden itibaren vatandaşın yanındaydı. Bunu bazı görmeyenler var, bazı duymayanlar var. Bütün resimlere, fotoğraflara, videolara rağmen, bunu tekrar tekrar ortaya koymamıza rağmen maalesef bazıları bunu tekrar tekrar gündeme getiriyor. Bu gerçekleri yansıtmıyor. Bunun bilinmesi lazım. Bu konuda Mehmetçik neyi var neyi yok, kara kuvvetlerimiz, deniz kuvvetlerimiz, hava kuvvetlerimiz bütün imkanlarımızı seferber ettik ve vatandaşımızla beraber mücadeleyi başlattık ve sürdürüyoruz. Çok şükür başlangıçta arama kurtarma faaliyetleri, daha sonra barınma, iaşe faaliyetleri, kara, hava kuvvetlerimiz havadan, deniz kuvvetlerimiz denizden her türlü ulaştırmayı sağlamak suretiyle büyük bir mücadele içindeyiz. Büyük bir katkı için Mehmetçik gayret gösteriyor. Mehmetçik her zaman olduğu gibi bağrından çıktığı milletinin daima yanındadır, onun emrindedir. Bunu bilelim. Diğer taraftan terörle mücadele yine bildiğiniz gibi Mehmetçik'in büyük bir başarısıyla devam ediyor. Yurt içinde, sınır ötesinde. Bu görevlerinde Mehmetçik gerçekten hakkıyla yerine getirdi, getiriyor. Şehitlerimizin bir tek damla kanı dahi yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Ve şu anda terör örgütü ciddi bir sıkıntı içinde, katılımlar sıfır oldu, kaçışlar çoğaldı ve bir çöküş halinde yaşadıklarını da kendi sözde elemanları da başına gelen de bunu tekrar tekrar dile getiriyorlar. Ve bu çöküşün tamamlanmasını ve artık bu örgütün kullanılamaz olduğunu, artık bunun miadının dolduğunu da bütün dünya alemi görmesini bekliyoruz. Efendim, çevremizdeki insanların, çevremizdeki ülkelerin bunu anlamasını bekliyoruz. Fakat biz her şeyin ötesinde Mehmetçik efendim görevini yapmaya devam ediyor. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da mücadele devam edecek. Durmayacağız. Durmak yok. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar, terör yuvaları tamamen temizleninceye kadar Irak'ın kuzeyinde devam edecek. Suriye'nin kuzeyinde biliyorsunuz bir terör koridoru kurulma teşebbüsü oldu. Yine bunu Mehmetçik buna müsaade etmedi. Ve oradaki teröristler kazdıkları çukurlara gömüldüler. Ve dolayısıyla bazılarının hayalleri efendim suya düştü. Bu teröristlere ister helikopter versinler, ister çimento versinler, ister silah mühimmat versinler, ister para versinler. Ne verirlerse versinler. Bunların arkasında kim olursa olsun. Arkadaşlarım, biz inşallah asil milletimizin, sizlerin sevgisi, güveni ve duasıyla bunların üstesinden geleceğiz.
Buna inancımız tam. Diğer taraftan da bildiğiniz gibi işte bugün itibariyle bir seçim süreci başladı. İşte milletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın teveccühleriyle böyle bir görev aldık, böyle bir vazife aldık. Bunu da yine sevgili hemşehrilerimle, kıymetli hemşehrilerimle, sizlerle beraber inşallah üstesinden geleceğiz. Bu konuda bizim hemşehrilerimizin bize desteği, yardımı efendim olacağına inanıyoruz biz. Burada diğer aday arkadaşlarımızla beraber bu kampanyayı gayet milli, manevi değerlerimize uygun, tüm tarihi değerlerimize uygun şekilde, ona uygun şekilde yürüteceğiz. Ve ülkemizin ve milletimizin hayrına ne varsa onun yanındayız. Burada en önemli konu arkadaşlar, ülkemizin birliği, bütünlüğü, bekası ve refahı. Buna karşı ne varsa onlara biz karşıyız. Terörle arasına mesafe koyamayanlara karşıyız. Onların bizim alakası yok. Dolayısıyla asil milletimizin, halkımızın bu konuda mutlaka müteyakkız olacağına inanıyorum ben. Uyanık olacağına inanıyorum. Bunu değerlendireceğine inanıyorum. Bizim yıllarca mücadele ettiğimiz PKK ile işbirliği yapan siyasi kurum ve kuruluşlarla, onlarla ittifak yapanlarla milletimizin feraseti bunu çözecektir. Bunu görecektir. Ve dolayısıyla bizler de diyoruz ki bizim herhangi bir şekilde ayrımcılığımız söz konusu değil. Kimsenin etnik, dini, mezhepsel kökenine bir sorunumuz yok. Ve fakat terörle arasında mesafe koyamayanlarla bizim çok ama çok ciddi sorunumuz var. Ve ben bu seçim sürecinin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Kayserimize hayırlı olmasını diliyorum. Herkese şimdiden katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, soru sorabilir miyiz efendim? Soru sorabilir miyiz gazete?
Kolaysa sor.
Size göre çok kolay. Siz aday olduktan sonra Kayseri'den gösterildikten sonra Kayseri'de yerel medyada özellikle Kayseri'de uzun süredir yaşamadığınız için Kayseri'ye hizmette çok faydalı olamayacağınız yorumları yapıldı. Sorum şu: bir kişinin memleketine hizmet etmesi için o şehirde yaşayıp ve ömür boyu o şehirde yaşaması mı lazım?
Arkadaşlar yaşayıp göreceğiz. Bir. İkincisi biraz önce söylediğim gibi, diğer konuda söylediğim gibi görmeyenlere, duymayanlara bizim söyleyeceğimiz bir şey yok. Bizim şu efendim 10 yıldan, 20 yıldan beri Kayseri olan münasebetimizi biraz yakından bakarsanız görürsünüz. Biraz insanları dinler.